Buranın atmosferi daha güzel olmuş. Işıklandırmalar, efektler, sergiler bayağı hoş olmuş.
Sürekli duyuyorduk ama hiç gelmek nasip olmamıştı. Bu son yapılan restorasyondan sonra gelmeyi çok istiyorduk zaten beraber. O yüzden hemen ilk fırsatta çıkıp geldik. Gerçekten enfes ve dekorasyonlarıyla mükemmel yani. Şu anki zamanda da keşke şöyle şeyler yapılsa yani. Motifler ve dekorasyonlar.
En son bir 5-6 sene önce geldim. Kesinlikle değil. Yani çok değişmiş, çok güzel olmuş. O ışık şovları fevkalade yani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. İnsan yoğunluğu da ama artmış yani belli ki değiyor yani buraya gelmek.
Çok inanılmaz güzel bir atmosferi var. Böyle çok etkileyici ama ışıkları hiç sevmedim. Şu an ışıklarını hiç sevmedim. Çünkü devamlı böyle bir değişiyor, dönüşüyor, çok karanlık oluyor. Onun dışında her şey çok güzel.
It's really wonderful that this place has been restored to its former glory and we can walk through it. But it's really great to be able to touch history because this place is so old, it's fantastic. And I love all the differences in all the columns.
I think it's so beautiful. I've never been before, but usually think of like the Blue Mosque, Hagia Sophia. But then I looked this up and I was like, I need to come here. It's underground. The queue looked really long, but it was so worth it. It's gorgeous, stunning, and also all the colors and everything. I can see it's quite popular with everyone. But yeah, I think it's one of the nicest things I've seen in Istanbul so far.